Allah'ın rızasını, hoşnutluğunu kazanmanın yani cennete gitmenin sayısız yolu vardır. Bunlardan biri de öfkeye hakim olmaktır. Nitekim Taberani'nin bildirdiği bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz öfkesini yenen cennete kavuşur demiştir. Bu videoda öfkenin kaynağına, kontrol edilmesine, dışa vurumuna ve dindeki yerine bakacağız. Öyle takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar, kızdıklarında öfkelerini yutarlar ve insanların kusurlarını bağışlarlar. Allah iyilik ve güzellik edenleri sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayet. A B D'li psikolog Paul Ekman, dünyadaki her insanda altı temel duygunun ortak olduğunu ifade etmiştir. Bunlar şaşkınlık, korku, mutluluk, üzüntü, tiksinme ve öfkedir. Yani buradan hareketle öfke tüm insanların doğasında olan ortak bir duygudur diyebiliriz. Öfke duygusuyla hayatın hemen her alanında karşılaşılmaktadır. Evde, işte, okulda, trafikte. Her insanın öfke eşiği ve öfkelenme sebepleri farklı olsa da genel olarak engellenme, küçük düşürülme, aşağılanma, aldatılma, çaresizlik, acizlik gibi durumlarda, yaşam tehdit edildiğinde veya arzular karşılanmadığında öfke meydana çıkar. Bazen de gizlenmek istenen duyguları bir perde gibi örtmek için ortaya çıkar. Mesela kendi kusurunu, hatasını örtbas etmek için bilinçli veya bilinçsizce öfke dışa vurur. Bu gibi durumlar tekrarlandıkça alışkanlığa dönüşür ve öfkeli kişilik özelliği geliştirilmiş olur. Öfke bazı kişilerde ise kibirden kaynaklanmaktadır. Kişi farkına varmasa da bana bunu nasıl yapar diye hiddetlenir. Bu da kendini büyük görmekten ileri gelir. Peki öfke kötü bir şey mi? Dozuna göre yaşamı sürdürme hususunda öfke içgüdüsel bir duygu olarak görev alır ve gereklidir. İnsanı ataletten kurtarır, ona canlılık ve güç verir. Hatta farkında olmadığı gizli güçlerini bile uyandırır. Fakat öfke tıpkı içkinin aklı örttüğü gibi insanın aklını da örter. Öfkeyle akıl eşit kollu bir terazinin kefelerindedir. Biri ağır basarsa öteki hafifler. Elbette kişi canını, malını, namusunu, dinini koruma hususunda öfkelenmelidir. Çünkü bunlar onun kırmızı çizgisidir. Kırmızı çizgisi olmayan insan her şeye boş vermişlikle yüz yüze gelir. Öfke anında beynimizde çeşitli kimyasallar salgılanmaktadır. Bu salgılar uzun süreli olunca sadece beyinde değil tüm bedende hasarlar meydana getirebilir. Yani tansiyon, şeker, kolesterol, çarpıntı, sindirim gibi hastalıklara sebep olabilir. Bu nedenle öfke, ruh ve beden sağlığı açısından mutlaka kontrol edilmesi gereken bir duygudur. Keskin sirke küpüne zarardır. Öfke için üç yönlüdür diyebiliriz. Kendine, başkasına ve olaya. Kişinin kendisine yönelik öfke ruhsal sorunlara neden olur. Olaylara öfkelenmek de hayata küsmesine ve Allah korusun isyan etmesine neden olabilir. Başkasına yönelik öfke ise sonradan pişman olacağı şeyleri yapmasına yol açabilir. Öfke anındaki davranış ve tutumları çocukluktan itibaren öğreniriz. Bir çocuk öfke anında bağırıyorsa, etrafa bir şey fırlatıyorsa, küfür ediyorsa, masanın üzerindeki eşyaları dağıtıyorsa bunu mutlaka birilerinden görmüş ve hafızasına bellemiştir. Yani öfkenin dışa vurumu öğrenilmiş bir tutumdur.
Öfkeyi trendeki imdat koluna da benzetebiliriz. Biraz mücadele ederiz ve bakarız ki olmuyor, hemen öfkeyle sorunu kısa yoldan çözmeye çalışırız. Problem çözmedeki yetersizliklerimiz öfkeyle giderilmeye çalışılır. Anadolu'da önceki kuşaklar için sıkça görülen bir durum aile içi iletişim sıkıntısıdır. Bu iletişimsizlik kişileri daha agresif davranmaya iter. Çünkü kendilerini kelimelerle ifade edemeyince bağırarak karşısındakilerden kendini anlamasını bekler. Bu durum biraz da yabancı dilde biriyle konuşurken gayri ihtiyari sesimizi yükseltmemize benzer. Böyle yaparak onun bizi daha iyi anlayacağını sanırız. Halbuki bu öğrenilmiş bir çaresizliktir. Bu konuda Anadolu irfanının temellerini atmış bir bilge olan Hazreti Mevlana, sesini değil sözünü yükselt demiştir. Allah tarafından insan fıtratına konulan öfke duygusu dışarıdan gelebilecek tehlikeleri def etmek için verilmiştir. Cana, mala, namusa, dinine yapılan saldırılarda öfkelenmek ve kendini korumak uygun görülmüştür. Dinimiz öfke duygusunu yok etmemizi değil, ona hakim olmamızı istemektedir. Öfke aklı örttüğünden Peygamber Efendimiz mahkemeler için hakim öfkeli bir haldeyken iki kişi arasında hüküm veremez demiştir. İmam Gazali İhya-u Ulumuddin eserinde öfkesine hakim olamayan adamın zil zurna sarhoş olmuş birinden farkı olmadığını ve şeytanın bu adamla parmaklarıyla oynar gibi oynadığını ifade etmektedir. Peygamber Efendimiz kendi nefsine karşı yapılmış olan hata ve yanlışlara karşı öfkelenmemiş, aksine sabır ve hoşgörü göstermiştir. Fakat konu din olunca öfkesi herkes tarafından halinden, yüzünden anlaşılmıştır. Yine de bu öfke onu kontrolsüz davranmaya itmemiştir. Nitekim Peygamberimizden duyduğu her şeyi yazmaya çalışan Abdullah bin Amr, Allah Resulü'nün hem hoşnut olduğu hem de öfkeli olduğu zamanlarda ağzından çıkan her sözü yazmasından dolayı sahabeler tarafından eleştirilmiştir. Bu durumu Peygamber Efendimiz'e açtığında Peygamberimiz ona yaz, Allah'a yemin olsun ki şu ağızdan ancak hak söz çıkar demiştir. Çocukluğundan itibaren Peygamberimizin yanında büyümüş olan Hazreti Enes, Resulullah'a tam on yıl hizmet ettim, bana bir defa bile öf demedi diyerek onun hilmini anlatmıştır. Burada şunu da eklemek lazım. Hilim sahibi olabilme adına zulme boyun eğmek doğru değildir. Çünkü bu durum kötülerin daha da azıtmalarına sebep olur. Bu konuda Peygamberimiz, şüphesiz ki insanlar zalimi görüp de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın kendi katından göndereceği bir azabı hepsine yayması pek yakındır demiştir. Müslümanlar için halk arasında çok yerinde bir tabir kullanılır. Müslüman barış zamanı uysal birer ceylan, savaş zamanı kükrek birer aslan gibidir. Başka bir hadiste Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kuvvetli kimse güneşte hasmını yenen pehlivan değildir. Hakiki kuvvetli öfkelendiği zaman nefsini yenen kimsedir. Evet, çünkü insanın en büyük düşmanı nefis ve şeytandır. Bunlara galip gelen en güçlü düşmanına da galip gelmiştir. Maalesef günümüzde sıkça görülen bir durum da dinle bağlantılı olan bir kişi veya zümreye öfkelenip hıncını dinden çıkarmaktır.
Bu konuda yine bir hadis-i şerif vardır. Kesinlikle bilinsin ki cehennemin bir kapısı vardır. O kapıdan ancak Allah'a isyan etmek suretiyle öfkesine uyup gönlünü rahat ettiren bir kimse girer. Allah nezdinde kulun öfkesini yutmasından daha sevimli hiçbir şey yoktur. Kul öfkesini yuttuğu takdirde Allah onun kalbini iman ile doldurur. Toparlayacak olursak, bir adam ey Allah'ın Resulü bana kısa bir nasihatte bulun, uzun yapma, ta ki nasihatini unutmayayım demişti. Peygamberimiz adama la tadeb yani öfkelenme diye buyurmuştur. Bir nükteyle bitirelim. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayan belki de tek kişi Hazreti Ömer'dir. Çünkü o öfkeli bir halde Peygamber Efendimiz'i öldürmeye giderken Müslüman olmuştu.